Balıkesir Yörük Türkmen Federasyonu Koordinatörlüğünde Oğuz Boyları Karesi Turizm Kültür Derneği ve Ayvatlar Muhtarlığı tarafından hazırlanan on beşinci Balıkesir Yörük Türkmen Şöleni yirmi sekiz yirmi dokuz Mayıs tarihlerinde yapılacak. Program kapsamında yirmi sekiz Mayıs Cumartesi günü Karesi Türbesi ziyaret edilecek ve Atatürk Anıtı'na çelenk sunulacak. Pazar günü Ayvatlar Mahallesi'nde devam edecek olan şölende Mevlid-i Şerif okunacak, çadır ziyaretleri yapılacak, Balıkesir Mehteran Takımı, Batı Sahne Zeybek Ekibi, Bandırma SAFSAG Derneği Kafkas Ekibi gösteri sunacak ve Türk Halk Müziği sanatçıları Selda Çolak'la Ömer Çandır halk konseri verecek. Balıkesir Yörük Türkmen Federasyonu Başkanı Sinan Ergüven, on beşinci Balıkesir Yörük Türkmen Şöleni'ne tüm Balıkesirleri beklediklerini söyledi.
Pandeminin dolayısıyla iki yıldan beri gerçekleştiremediğimiz Uluslararası Balıkesir Yörük Türkmen Şöleni'ni on beşincisini yirmi dokuz Mayıs Pazar günü Ayvatlar mahallemizde gerçekleştireceğiz. Bu o, sebepten dolayı bütün Balıkesir'deki halkımızı, bütün herkesi yirmi dokuz Mayıs Pazar günkü e, Yörük Türkmen Şöleni'ne bütün Balıkesir halkımızı davet ediyoruz, bekliyoruz. Bilindiği üzere e, dünyada ve ülkemizde bir pandemi süreci yaşandı. O sebepten dolayı iki yıldan beri e, yapamıyorduk e, kısıtlamalardan dolayı. Bu sene pandemi bitti artık, bu sene yapalım dedik ama bu sene de biraz kısa tuttuk. E, şundan dolayı kısa tuttuk. Aslında cuma gün e, paneller, konferans oluyordu. Cumartesi gün kına geceleri vesaire. Pazar günü de Ayvatlar Mahallemizde etkinliğimiz oluyordu ama bu yıl e, gerek e, ülkemizde ve dünyada ekonomik kriz sebebiyle, e, gerekse ki e, belediyemizin programın sıkışık olması sebebiyle biraz daha kısa tuttuk, mütevazi yaptık. İlaveten şunu e, söylemek de isterim. E, bu Yörük Türkmen şölenlerindeki bizim e, geçmişten yaşadığımız örf, adet, gelenek, göreneklerimiz, kültürümüz, giysilerimizin hepsini orada e, gençlerimize aktarmak ve gelecek nesile aktarmak istiyoruz. Bu burada e, şunu özellikle vurgulamak isterim ki e, pandemi sürecinde yaşadığımızda görüldüğü üzere bir toplumu, bir milleti ayakta tutan örf, adet, gelenek ve kültürleri. E, bütün dünyaya baktığımız zaman ülkemizde gördük ki bizim kültürümüz, gelenek ve göreneklerimiz ne kadar güçlü olduğu, ne kadar diri olduğu, bunları yaşatırsak hakikaten e, toplumumuzun ne kadar da e, birlik ve beraberce yaşayabileceğini e, anlaşıldı. O sebepten dolayı ben bu kültürümüzün yaşatılması adına bütün Balıkesir'deki halkımızı Ayvatlar mahallemizdeki Yörük Türkmen etkinliğine bekliyorum.